Hepinize arkadaşlar, ben Faruk Hüseyin'le birlikte arkadaşlar size Rubik küp nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar geçen seneki videomuz pek beğeni de almamış, yorum da almamış. Ama ben yine de çekeceğim arkadaşlar. Abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen geçelim isterseniz. Ben yapmıştım. Hemen bozayım. Tamam. Arkadaşlar şimdi öncelikle kendinize bir tane artı oluşturuyorsunuz. Herhangi bir tane renkten olsun. Yeter ki olsun ki olsun yani. Hemen buluyorsunuz. Mesela önce arkadaşlar çaprazlamaları buluyorsunuz. Yani mesela şuradakileri buluyorsunuz. Sonra bunları yerleştiriyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi artımız tamam. Arkadaşlar şuradakiler olabilir. Hiç sıkıntı yok. Yani hiçbir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar size gerekli olan şeyler bakın şu. Şu ve şu. Ben de hepsi oturmamış. Eğer arkadaşlar siz de şöyle karşı böyle çaprazlama değil de şöyle olursa, bir dakika. Bir dakika, bulamadım. Heh, tamam. Eğer arkadaşlar siz de aynen şöyle bir şey olursa mavi mavi, yeşil yeşil. Eğer böyle olursa hepsine aynı şeyi uyguluyorsunuz. Üst sol, sol yukarı, sol, üst sağ, sol aşağı, üst sol, sol yukarı, üst sağ. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çaprazlamamız oldu. Eğer arkadaşlar öyle karşılıklı olduysa o sondakini yapmanıza gerek yok. Bakın sarı sarı, yeşil yeşil. Şimdi çaprazlamalarımızı bulduk. Şimdi bunu buraya alıyorsunuz. Şöyle. Bunu olmayanlar buraya, olanlar buraya. Şöyle. Yeşil, sarı sarı. Bu karşısında yok. Şimdi üst sol, sol yukarı, üst sağ, sol aşağı, üst sol, sol yukarı ve üst sağ. Gördüğünüz gibi hepsi eşitlendi. Mavi mavi, beyaz beyaz, yeşil yeşil ve sarı sarı. Evet. Şimdi arkadaşlar size gerekli olan şey şu. Eğer mesela yerleştireceğiniz şeyler buradaysa bunu her zaman aşağı alın derim arkadaşlar size. Eğer bakın şurada da var.
Gördüğünüz gibi şunu alıyorsunuz aşağı. Ve gördüğünüz gibi hepsi çıktı arkadaşlar yerinden. Yani bir tane bile kalmasın arkadaşlar şuralarda. Şu üçünde, şu üçünde, şu üçünde ve şu üçünde. Şimdi arkadaşlar yerleştirme yapacaksınız. Mesela şöyle beyaz, beyaz, turuncu, mavi. Nerede? Burada. Beyaz, turuncu, mavi. Eğer arkadaşlar burada mesela burada değilse şuradaysa şunu yapıyorsunuz. Bunu buraya yerleştireceksiniz. Bunu arkadaşlar altı sola alıyorsunuz. Sol sağ aşağı, aynen sağ aşağı, alt sağ ve sağ yukarı. Ve gördüğünüz gibi oturdu. Şöyle. Etrafındakilerle de uyumlu arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi sıra şurada. Yeşil, turuncu, beyaz. Yeşil, turuncu, beyaz. Burada. Yeşil, turuncu, beyaz. Bakın şurada. Yeşil, turuncu, beyaz. Şimdi bunu da aşağı sol yukarı sağ yaparak getirebilirsiniz. Sıradaki nerede? Sarı, mavi, turuncu. Sarı, mavi, turuncu nerede? Şurada. Sarı, mavi, turuncu şurada. Şimdi şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Kısa yoldan istiyorsanız. Mesela şurada. Aşağı sol yukarı sağ da yapabilirsiniz ama kısa yol olarak şu. Mesela buradaysa eğer. Üst sol sağ yukarı, ay sağ aşağı, üst iki kez, alt iki kez sağ, sağ yukarı, üst sol sağ aşağı, üst sağ, sağ, sağ yukarı ve gördüğünüz gibi bu da oturdu. Bunu da oturtun ve gördüğünüz gibi ilk katmanın bitmiş oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci katman için küpünüzü ters çevirmeniz lazım. Bunu şimdi ters çevirdikten sonra üçlü bulacaksınız. Mesela mavi, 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 beyaz. Sağda mı? Eğer soldaysa başka. Sağdaysa eğer soldaysa başka. Arkadaşlar az önceki gibi şöyle mavi, mavi, mavi. Eğer kırmızı solda da yoksa sağda da yoksa geçin bunu. Ve gördüğünüz gibi mavi de var. Şimdi şunu yapacaksınız. Üst sol sağ yukarı. Eğer arkadaşlar bu sağ yerleştirme için geçerli. Üst sol sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, küpünüzü bu tarafa çeviriyorsunuz. Üst sağ sol yukarı, üst sol sol aşağı ve gördüğünüz gibi şu üstteki renk buraya oturdu. Bu da oturdu. Şimdi sıra diğerinde. Diğerinde de buluyorsunuz şöyle yeşil yeşil yeşil. Şöyle üstünden arayabilirsiniz şöyle.
Gördüğünüz gibi beyaz solda mı sağda mı? Eğer soldaysa şimdi ne yapacağız şimdi? Beyaz sol, üst sol, sol yukarı, üst sol, sol aşağı, küp bu tarafa çeviriyorsunuz. Üst sol, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı ve gördüğünüz gibi bu da oturdu. Şimdi sırada bu ikisi var. Şimdi ilk olarak bu çıkar zaten. Bakın. Gördüğünüz gibi mavi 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 sarı üstte buraya bu tarafa oturacaksınız. Yani sol. Üst hemen yapıyorsunuz. Üst sağ sol yukarı, üst sol sol aşağı, küpünüzü bu tarafa. Üst sol sağ yukarı, üst sağ sağ aşağı ve gördüğünüz gibi bu da oturdu. Şimdi sırada şu var. Şu sarı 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 yeşil solda mı sağda mı? Solda. Üst sağ sağ sol yukarı, üst sol sol aşağı bu tarafa, üst sol sağ yukarı, üst sağ sağ aşağı ve gördüğünüz gibi bu da oturdu. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci katman da bitti. Şimdi arkadaşlar üçüncü katman için ise ilk başta çaprazlama bulduğumuz gibi burada da bulacağız. Pardon, burada ortadaki renk mesela kırmızı. Şimdi buraya da artı yapacağız. Eğer arkadaşlar şöyleyse, eğer bakın böyleyse şunu yapıyorsunuz. Ön yüzeyi 90 derece çeviriyorsunuz. Sağ yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sağ, ön yüzeyi düz çevirin. Bunu bir kere daha yapmanıza gerek yok. Ve arkadaşlar böyle bir şey olduysa mesela şöyle artının yarısı olduysa ve burada da bu var. Eğer böyle bir şey olduysa bunu her zaman sol üstte bulundurun arkadaşlar. Yine aynısını yapıyorsunuz. Ön yüzey şu oluyor. Şu sağ, sağ yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sağ ve ön yüzeyi düz çevirin. Şimdi de arkadaşlar böyle dik çizgi oldu. Şimdi bunu da hem tam karşınıza alın ve şöyle. Ön yüzeyi sağ, sağ yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sağ ve ön yüzeyi yine düz çevirin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Eğer şimdi dediğim az önceki dediğime şimdi geldik. Mesela yeşil, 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 sarı, sarı, sarı. Çaprazlama arkadaşlar bu. Eğer arkadaşlar şöyle karşılıklıysa hemen onu da göstereyim. Bakacağım hemen bir dakika. Eğer arkadaşlar şöyle mavi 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 ve yeşil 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 karşılıklıysa bunu iki kez yapıyorsun. Sağ yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sol, sağ yukarı, üst iki kez sol ve aşağı sağ aşağı, üst sağ, üst iki kez sol ve küpünüzü bu tarafa çeviriyorsunuz. Sağ yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sol, sağ yukarı ve üst iki kez sol, sağ aşağı, üst sol. Ve gördüğünüz gibi oldu. Eğer arkadaşlar çaprazlamaysa sadece bir kere yapmanız yeterli.
Hemen göstereceğim onu da şimdi. Ve gördüğünüz gibi çaprazlama yapıyorsunuz arkadaşlar, yine sağ yukarı üst arkadaşlar burada böyle tutuyorsunuz. Mesela beyaz beyaz beyaz, yeşil yeşil yeşil, aynen böyle tutuyorsunuz. Bu tarafa mesela burada, bu taraflarda yok. Bu sadece bu ikisinde var. Şimdi sağ yukarı üst sol sağ aşağı üst sol sağ yukarı üst iki kez sol ve sağ aşağı üst sol. Ve gördüğünüz gibi bu da oturdu. Şimdi arkadaşlar yapacağınız şey şu. Şöyle mesela mavi, kırmızı, beyaz. Mavi, kırmızı, beyaz. Bu oturmuş. Buna geçelim. Sarı, kırmızı, mavi. Sarı, kırmızı, yeşil. Bu da oturmamış. Sarı, kırmızı, yeşil. Beyaz, kırmızı, yeşil. Evet. Bu da oturmamış. Bu da oturmamış. Sadece bu oturmuş. Eğer arkadaşlar oturmamış varsa istediğiniz bir tanesini böyle oturabilirsiniz. Sağında bulundurun. Şimdi ben de oturmuş bir tane var. Evet. Eğer oturmuş bir tane varsa sağınızda bulundurun. Eğer yoksa da herhangi bir tanesini bulundurun. Şimdi bunu üst sol, sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sağ, sağ aşağı ve bu da oturuyor. Şimdi bir daha yapacağız bunu. Aynı şeyi bir daha yapıyorsunuz. Eğer olmadıysa şöyle gördüğünüz gibi üst sol, sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sağ, sol aşağı ve gördüğünüz gibi hepsi oturdu. Mesela mavi, beyaz, kırmızı. Sarı, mavi, kırmızı, sarı, mavi, kırmızı. Bu da oturmuş, bu da oturmuş. Aynı şekilde bu da oturmuş. Şimdi arkadaşlar burası da oldu. Şimdi şöyle yapacaksınız. Mesela kırmızı, kırmızı nerede? Solda. Mesela şöyle davranayım. Eğer arkadaşlar kırmızı sağda işiniz kolay. Eğer şöyle ise biraz uzun sürecek. Arkadaşlar şöyle aşağı herhangi bir tanesini aşağı sağınıza alıyorsunuz. Arkadaşlar buradan sonrasını dikkatlice izleyin. Çünkü burası çok önemli. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı ve sağ ve bu da oturdu. Şimdi bunu da sağ alıyorsunuz. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ.
Ve bunu da geçiyorsunuz aşağı. Ama arkadaşlar her zaman sağ doğru şöyle yapıyorsunuz. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Hemen bunu da geçiyorsunuz. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı ve sağ ve gördüğünüz gibi küpümüz bitti. Arkadaşlar bu küpümüz bu kadar. Şimdi ben hemen kendim de yapacağım birazdan hızlı hızlı. Arkadaşlar bu normalde çömel metodu. Bu yüzden ben bunu öğretmek istedim, göstermek istedim. Diğer videoda hızlı hızlı yapmıştım, anlamamıştınız. Bu videoda daha anlaşılır anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar alttaki çizgiden dolayı özür dilerim. Şöyle uzun bir tane çizgi var. O yüzden hepinize özür dilerim. Şimdi hızlı hızlı ben yapacağım. Şöyle. Hemen hızlı hızlı rastgele bozayım. Şöyle. Arkadaşlar şimdi ben hızlı hızlı yapacağım. Bir dakika. Arkadaşlar kameradan baktığım için biraz kötü olabilir. Çünkü hızlı yapamadım biraz. Bir dakika. Şu artı yaptıktan sonra hızlanacağım arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Bir dakika. Ha. Tamam. Şimdi hızlı hızlı yapıyorum. Önce arkadaşlar çaprazlama. Kusura bakmayın, biraz yavaşım. Acemiyim daha. O yüzden kusura bakmayın.
Ve gördüğünüz gibi küpümüz bitti. Arkadaşlar, renkleri bayağı bir karıştırdığım için pek bir şey anlamadınız ve aşağıda tuttum biraz. Çok rahatsız olduğum için öyle tuttum. O yüzden dolayı çok özür dilerim. Arkadaşlar, bu videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, size böyle videolar, yararlı videolar çekmeye çalışıyorum. Ama pek başarılı olamıyorum galiba. Çünkü like alamıyorum. Hep dislike geliyor. Neyse arkadaşlar, Brawl Stars videoları da gelecek yavaş yavaş. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.